Merhaba çocuklar. İşte yeni masalımız Cesur Yürek. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan bir genç kız olan Zehra, bilge bir kadının öngörüsüne göre Cesur Yürek adında bir masal kahramanının geleceğini öğrendi. Bu kahramanın köylerini ve insanlarını korumak için cesurca mücadele edeceği söyleniyordu. Zehra, köyündeki sıkıntıların artması ve kötü niyetli bir büyücünün tehditleriyle karşı karşıya kalmasıyla Cesur Yürek'in gelmesini ummaya başladı. Günler geçtikçe köylüler arasında umutsuzluk yayıldı ancak Zehra'nın kalbinde hala bir umut ışığı yanıyordu. Bir gün gökyüzü bulutlanmış, fırtına başlamıştı. Zehra bu fırtınanın Cesur Yürek'in gelişini müjdelediğini düşündü. Derin bir nefes alarak köy meydanına gitti ve gökyüzünden bir ışık hüzmesi belirdi. Bu hüzme Cesur Yürek'in geldiğini simgeliyordu. Cesur Yürek güçlü bir duruşa sahip, korkusuz bir savaşçıydı. Zehra onun cesaretini ve kararlılığını gördüğünde içi sevinçle doldu. Cesur Yürek köyü savunmak için hemen harekete geçti. Büyücünün kötü niyetli yaratıklarıyla cesurca savaştı. Köyü koruma konusundaki kararlılığıyla köylülerin kalplerini kazandı. Cesur Yürek'in liderliğindeki direniş, köyü ve insanlarını büyücünün tehditlerinden kurtardı. Cesur Yürek sadece fiziksel gücü değil, aynı zamanda kalbinin gücü, adil bir liderlik ve insanları birleştirme yeteneği sayesinde zafer kazandı. Cesur Yürek, köylülerle birlikte köylerini yeniden inşa etti ve köy halkı onun cesaretini ve fedakarlığını asla unutmadı. Cesur Yürek, geride bıraktığı adalet ve sevgi dolu bir dünya ile diğer köylere ilham kaynağı oldu. Bu masal, cesaretin, fedakarlığın ve kalbin gücünün zorlukların üstesinden gelmek için nasıl birleşebileceğini anlatır.